Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre bir gün Peygamber aleyhisselama Uhud gazvesinin yapıldığı günden daha zor bir gün yaşadınız mı diye soruyor Ayşe validemiz. Peygamberimize Uhud'da zor günler yaşadı Efendimiz. Diyor ki ya Resulallah, Uhud'dan daha bir zor bir gününüz oldu mu? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem evet diyor. Senin kavminden çok kötülük gördüm. Yani Kureyş'ten. Senin kavmin dedi. Hazreti Ayşe de Kureyş'ten, Peygamberimiz de Kureyş'ten, kavmimizden de denebilir ama böyle bir ifade kullanmış Efendimiz. Bu kötülüklerin en fenası onların bana Akabe günü yaptığıdır. Akabe günü Taif'te bir yer olduğu söyleniyor bu Akabe'nin. Peygamberimizin Taif'e gittiğinde orada Efendimiz'i taşlamaları, Efendimizin ayaklarını kanatmaları, şiddetle reddetmeleri. O gün diyor çok zor bir gündü. Bu Akabe'yi bazen şeyle karıştırılabiliyor. Akabe biatların yapıldığı yer gibi. Orası da Taif'ten Mekke'ye doğru inerken tabii ki ama orası Mekke'ye daha yakın. Bu olaylar daha çok Taif'te olmuş olaylar. Bu Akabe'de Taif'teki bir yer. Taifli Abdükülal'in oğlu Abdi İbni Abdiyalil'e sığınmak istemiştim. Kavmin idarecisi. Ona diyor ki beni koru, insanlara İslam'ı anlatayım. O da kabul etmemişti. Ben de geri dönmüş derin kederler içinde yürüyüp gidiyordum. Kabul etmemekle kalsa iyi, hakaret ediyor. Çoluk çocuğu, köleleri peşine takarak taşlatıyor. Efendimiz'e ayakları kan revan içerisinde Taif'ten çıkmış, dönündüm diyor, geliyordum. Karnus Sealibe varıncaya kadar kendime gelemedim. Yorgun, bitkin, üzgün. Orada başımı kaldırıp baktığımda bir bulutun beni gölgelediğini fark ettim. Dikkatlice bakınca bulutun içinde Cebrail aleyhisselam'ı gördüm. Cebrail aleyhisselam bana seslendi. Allah Teala kavminin sana ne söylediğini ve seni himaye etmeyi nasıl reddettiğini duymuştur. Taif 80 kilometre Mekke'ye, Mekke'nin yazlığı gibi, yani Mekke'de oturanların orada da yerleri var, bahçeler var, tarlalar var. Bazen Mekke'de, bazen Taif'te oturuyorlar. Onun için kavmin diyor. Yani Kureyş, Taif'te aşağı yukarı Kureyşlilerin hakim olduğu bir yer. Onlara dilediğini yapması için de sana dağlar meleğini göndermiştir dedi. Sen emret, onlara dağlar meleği ceza verecek. Şu iki dağı kaldırıp başlarına geçirecek. Mekke'yi, Taif'i ikisini beraber yok edecek. Çünkü Mekkeliler Efendimiz'i çıkardılar. Efendimiz Mekke'den çıktı. Taif'te de taşladılar. Bunun üzerine dağlar meleği bana seslenerek selam verdi. Sonra da ey Muhammed, kavminin sana ne dediğini Cenab-ı Hak işitti. Kureyş'in ısrarla inkarını, Taif'te de şiddetle inkarını işitti. Ben dağlar meleğiyim, ne emredersen yapmam için Allah Teala beni sana gönderdi. Ne yapmamı istiyorsun? Eğer dilersen şu iki dağı onların başına geçireyim dedi. Mekke'de, Taif'te tehlikede.
O zaman Efendimiz, hayır, ben Cenab-ı Hakk'ın onların soylarından sadece Allah'a ibadet edecek ve ona hiçbir şeye ortak koşmayacak kimseler çıkarmasını dilerim dedim. Allah'tan diyor, ya Rabbi ben sabrederim, sen bunların neslinden tevhid ehli insanlar çıkar diyor. Hadis-i şerifinle ilgili açıklamalar. Uhud gazvesinde Resul-i Ekrem Efendimiz büyük sıkıntılar atlatmıştı. Mekkeli müşrikler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına kadar yaklaşmışlar. Bazı müminler kendilerini onun uğrunda feda etmeyi göze alarak vücutlarını siper etmişlerdi Peygamberimize. Hazreti Ayşe validemiz de bundan daha şiddetli bir gün olup olmadığını merak etmişti. Peygamber aleyhisselam bu soruya cevaben Taiflerden gördüğü kötü davranışın kendisine Uhud gününü unutturduğunu söyledi. Uhud'dan daha zor bir gündü. İslam tarihinde Taif seferi veya Taif yolculuğu diye anılan bu olay, Efendimizin peygamberliğinin 10. yılı Şevval ayında meydana gelmiş. Gerçekten pek hazin bir hadisedir. Efendimizin bir İslam'ı tebliğ etmek için yardımcı aradığı, destek aradığı bir şey. Bana diyor, kim destek olur? Hangi kabile ki ben de rahatça tebliğde bulunabileyim. Mekke yapmadı, Taif yapar mı acaba? Resulullah Efendimiz vefalı ve sevgili hayat arkadaşı, teselli kaynağı Hazreti Hatice'yi kaybettikten bir müddet sonra, Hazreti Hatice vefat edince Efendimiz de zaten yalnız kalmış. Kendisini müşriklere karşı koruyan amcası Ebu Talib'i de yitirmişti. Müslümanlar arasında keder yılı diye, hüzün yılı diye anılan bu tarihten itibaren Mekkeli kafirlerin hareket ve azgınlıkları daha da artmış, ashab-ı kirama yaptıkları işkenceler çoğalmıştı. Mekke'de kendisini koruyacak kimse kalmayınca Resul-i Ekrem Efendimiz Taif'e gitmeyi, İslam'ı onlara anlatmayı düşündü. Taif'in ileri gelenlerinden bazılarının Müslüman olması halinde orada yeni bir sığınak bulabilecekti. Evlatlığı Zeyd bin Harise'yi yanına alarak Taif'e gitti. Zeyd radıyallahu anh zaten Efendimiz'den hiç ayrılmıyor. 10 gün boyunca onlara İslam'ı anlattı. Arap Yarımadası'nın en nüfuzlu adamı diye bildiği İbni Abdüyalil kendisini reddedince İslam'ın geleceği ve Müslümanlar adına pek üzüldü. Kabilelerini aydınlatmaya çalışan Resul-i Ekrem'i reddetmekle kalmayan Taifliler bazı basit kimseleri onun peşine taktılar. Taif'teki Akabe mevkiinde Peygamberler Sultanı'nı taşlaya taşlaya topraklarından çıkardılar. Attıkları taşlarla mübarek ayaklarını yaralayıp kanattılar. İşte o zaman Resulullah Efendimiz derin bir üzüntüye kapıldı. Sadece vücudu değil gönlü de yaralıydı. Kendisine kim destek verecek, Müslümanlara kim arka çıkacaktı? Yani imtihanların en zirveye çıktığı, şiddetlendiği bir an. Hazreti Hatice'yi kaybetmişsin, amcanı kaybetmişsin.
Baskılar artmış, şiddetli bir şekilde reddedilmişsin. Yani tam zirveye çıkmış, artık demek ki dönüş olacak. Gönlünü kanatan ağır düşünceler nereye gittiğini düşünmeye fırsat vermedi. Yürüdü gitti. Mekke ile Taif arasında bulunan Karnus Sealib denilen yere gelince başını kaldırıp gökyüzüne baktı. Kendisini gölgeleyen bulutun içinde Cebrail Aleyhisselam'ı ve dağlar meleğini gördü. Meleğin teklifi yürek soğutucu idi. Tam yerinde üzüntülüyken cezasını ver dese iş bitecek. Eğer dilerse iki dağı onların başına geçirecek, hepsini mahvedecekti. Gönlü yaralı ama kalbi şefkatle dolu olan Resulullah Efendimiz bu teklifi kabul etmedi. Gerçekten Peygamberimizin büyüklüğü burada görülüyor. 10 gün uğraşmışsın, çile çekmişsin, sonunda çok acı bir şekilde taşlanarak kovulmuşsun. Bunlardan bir şey olmaz. İşte 10 yıl, 11 yılda uğraşmışsın Mekke ile, Taif'le. Artık bunlardan ümit yok. İyiye gitmek yerine daha da kötüye gidiyorlar. Bunları helak et ya Rabbi dese Mekke ile Taif yok olup gidecek. Yani Nuh Aleyhisselam'ın tufanı gibi, önceki peygamberlerin, kavimlerin helakı gibi helak olacaklar. Efendimiz bunu kabul etmedi. Zira onun davası nefsini tatmin etmek, kendine kötülük yapanları ızdırap çektirerek rahatlamak değildi. Onun gayesi insanları doğru yola iletmek, hem dünyada hem de ahirette mutlu olmalarını sağlamak ve daha önemlisi Allah'ı bilen ve ona boyun eğen insanların sayısını çoğaltmaktı. İşte bu sebeple dağlar meleğinin teklifine hayır, onlar Allah'ı inkar ve onun peygamberine hakaret ettikleri için bunu hak etmiş olsalar bile bu şekilde cezalandırılmalarını istemem. Bunlar ölüp gider, bunların neslinden tevhid ehli insanlar gelir. Cenab-ı Hakk'ın onların soylarından sadece Allah'a ibadet edecek ve ona hiçbir şeye ortak koşmayacak kimseler çıkarmasını dilerim buyurdu. Gerçekten de bunu görüyoruz. Böyle Ebu Leheb'in kızı, Ebu Cehil'in oğlu, Utbe bin Ebi Muayt'ın kızı, bütün bunlar hepsi çok samimi Müslümanlar olduklarını ve hadis naklettiklerini, rivayet ettiklerini görüyoruz. Efendimizin bu temennisinin gerçekleşmiş olduğunu görüyoruz. Böylece o cahillerin ve kendini bilmez kimselerin kabalıklarına, hakaretlerine aynı ile cevap vermek yerine onları bağışlamanın, kusurlarını görmezden gelmenin daha asil bir davranış olduğunu ortaya koydu. Resulullah Efendimizin bu asil temennisinin sonuçları hicretin 9. yılında görülmeye başladı.
Müslümanlığa karşı uzun zaman direnen Taifliler Arabistan Yarımadası'nda İslam'ın hızla yayıldığını görünce daha fazla dayanamadılar. Hicretin 9. yılında Peygamber Efendimiz'i himayesine almayan o adamın başkanlığında Medine'ye bir heyet gönderdiler. Çaresiz kalmışlardı çünkü çevreleri hep Müslüman oldu. Ortada ada gibi kaldılar. Kalelerinden dışarı çıkamıyorlar. Mecburen bir heyet gönderdiler. Mecburen Müslüman oldular ama sonra İslam kalplerine yerleşti. Allah'ın Resulü onları Mescid-i Nebevi'nin kenarına kurdurduğu çadırlarda ağırladı. Kendilerine çok iyi davrandı. Onların namaz görmelerini, zikri dinlemelerini istedi Efendimiz. Orada kalırken daha Müslüman olmamışlardı çünkü. Ramazan'da gelmişlerdi. 8-10 gün görüşmeler yaptılar. Sonra karar verdiler Müslüman olmaya. Peygamberimiz de özellikle onları mescitte ağırladı ki namazı görsünler, zikri dinlesinler, Kur'an'ı dinlesinler diye. Demek ki bu çok önemli. Taifler İslam'ı kabul etmek için bazı şartlar ileri sürdüler. Bizi namazdan muaf tut, zina, şarap ve faizi yasaklama, Lat adlı putumuza 3 yıl daha tapalım dediler. İsteklerinin kabul edilmesi için günlerce beklediler. Bu konularda zerre kadar taviz verilmediğini görünce Müslümanlığı kabul ettiler. Efendimiz puta asla diyor müsaade etmiyor. Namaz, namazsız bir din olmaz buyuruyor. Zekat, hadi zekata bir müddet vermeyin diyor. Namaz kılan insan zekat da verir zaten diye. Gerçekten bir müddet sonra zekatı da veriyorlar. Bunlar tabii ki zorla Müslüman olmak zorunda kalıyorlar ama İslam gerçekten kalplerine yerleşiyor. Daha sonra Hazreti Ebubekir halife olunca irtidat edildiği zaman, insanlar grup grup irtidat ettiği zaman Mekke ile Taif en sağlam duran yerler oluyor. Kureyş kabilesi çünkü. Kureyş'in bir asaleti var. Geç Müslüman oldu ama sağlam durdu. Oralar diyorlar maden. Madeni İslam. İslam madeni temelidir. Peygamberimiz orada çünkü 13 yıl uğraştı Mekke'de. Dolayısıyla onlar geç de Müslüman olsalar Taif'le Mekke diğer kabileler irtidat ederken, dinden dönerken en sağlam duran iki kabile oldular. Hadisten öğrendiklerimiz Peygamber Efendimizin şefkatinin büyüklüğü, sabrının ve affının genişliği bu hadis-i şerifte bütün açıklığı ile görülmektedir. Gerçekten büyük, büyük, çok büyük bir insan olduğu Efendimiz'e anlaşılıyor. O en zor anında yıllar sonra, yıllarca çile çekmiş, 10 yıl çile çekmiş. En sonunda taşlanmış. Artık tam böyle cezasının verileceği bir konumda, orada bile Efendimiz hayır diyor. Onları ben cezalandırmak istemiyorum.
Bunlar belki böyle ölür gider, çocukları gelir diye, ama ondan da bir kısmı iman ediyor, çocukları da iman ediyor. İki, insanlardan bir fenalık gören kimse Peygamber Efendimizin bu halini hatırlamalı, cahillere uymamalı, mümkün olduğu kadar onlardan intikam almamalıdır. İnsanlardan çeşit çeşit hakaretler duyabiliyoruz, kötülükler görebiliyoruz, yanlış hareketler görebiliyoruz, nankörlükler görebiliyoruz. Demek ki Peygamberimizin ümmetine yaraşır bir şekilde affetmek, görmezden gelmek, onları bağışlamak, ihsanda bulunmak gerektiğini buradan anlıyoruz.